Zeyran'ın Dönüşü, Gökkuşağı. Arka Kapak. Her şeyin zıddıyla yer aldığı dünyamızda kötülerle iyilerin mücadelesi var gücüyle devam ediyor. Bir yandan ateşin oğlu Kabzora, diğer yanda toprağın çocukları Asyar'la Zeyran ve yağmurun kızı Ezena. Kozlar ortaya atılır ve güçler sınanır. Kimin galip geleceği ise satır aralarında gizli. Zeyran'ın Dönüşü'nü bir solukta okuyup roman kahramanlarının masalsı yaşam öykülerine tanıklık yapacaksınız. Eğitimci yazar Fatma Çetin Kabadayı'nın kaleme aldığı 8-12 yaş çocukları için yazılmış fantastik bir kurgudur. Çocuklara özgü sade bir dille yazılan eser, topraktan gelenin toprağa gideceği mesajını da vermektedir. İlk kitap olan Zeyran'ın Dönüşü'nde uçan karıncaları gökkuşağından temizlemek zorunda kalan toprağın kızı Zeyran, Asyar'ı almaya dünyaya gelir. Çünkü toprağın efendileri bu görevi toprağın oğullarından en genç ve en yetenekli olana vermiştir. Bu Asyar'dır. Henüz 12 yaşında olan Asyar, bir sabah odasının zemininden gelen Zeyran'ın gelişiyle farklı ve mucizelerle dolu biri olduğunu öğrenir. O andan itibaren bildiği zaman ve mekan kavramları tıpkı odasının zemini gibi yerle bir olur. Şaşkındır. Fakat Zeyran'ın anlattıkları ona yabancı gelmez. Büyük annesi ona aslında durumu çok önceden anlatmış ama masal zanneden Asyar gerçekle ilk kez yüz yüze gelmiştir. Amaçlarını gerçekleştirmek için yola çıkan Asyar ve Zeyran, Ateşin oğlu Kabzora'nın planları nedeniyle beklemedikleri durumlarla karşılaşır. Yağmur'un kızı Ezena ve Rüzgar'ın oğlu Zumbartu'nun onlara yardımları olacak mı? Bu sorunun cevabı kitapta. Eserin devamı olan seri isimleri şu şekildedir. Zeyran'ın Dönüşü, Kelebek Avı. Zeyran'ın Dönüşü, Kelepçe. Zeyran'ın Dönüşü, Kurtuluş. Toprağın, suyun, ateşin ve rüzgarın çocuklarını her bölümde yeni bir macera bekliyor. Fatma Çetin Kabadayı bu eserleri yeteneklerinin farkında olan tüm çocuklara ithaf ediyor. Keyifli okumalar dileriz.